Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese iyilik, sağlık versin. Şöyle şurada çay dökülmüş arkadaşlar. Daha evlerimi temizliyorum. Bugün temizlik günü, pazar. Herkese hayırlı pazarlar. Şehitlerimize de Allah'tan rahmet, ailelerine bol bol sabır diliyorum arkadaşlar. Gerçekten hani çok üzgünüz. Bizler rahat uyusun diye evlatları bizleri korumak için dağlarda olan bütün annelere Allah'ım sabırlar versin. Zor, sabretmek de zor ama her şey bir imtihan. Rabbim imtihanlarımızı kolay eylesin. Yani evlatlarımızla sağlığımızla imtihan etmesin. Şehitlerimize Allah'tan rahmet. Yine tekrardan ailelerine sabırlar diliyorum. Türkiye'mizin de başı sağ olsun diyorum. Şöyle arkadaşlar, dün demiştim mutfağım dağınık ama kusura bakmayın. Şurası dünkü etim. Demiştiniz arkadaşlar bir çuval eti bir günde mi yiyeceksiniz diye. Doğradığım etin hepsi bu. Şöyle güzelce şey yaptım. Kavurdum, kavurdum, kavurdum. Kirli suyunu çıkardım. Süzdüm. Şimdi de iki tane soğan doğradım buna. Şöyle iki tane soğan doğradım. Bol soğanlı güzel olur. Şöyle ne yapıyoruz biz bugün? Temizlik yapıyoruz. Akşama misafirim gelecek. Annem şöyle temizlik yapıyor. Bana yardım ediyor. Birlikte yapıyoruz. Ben koltukları çektim, sildim, süpürdüm. Şu viladayı da yeni aldım arkadaşlar. Bir yandan yemek yapıyorum. Bir yandan temizlik yapıyorum. Akşam hani misafir gelecek gibi. O yüzden dedim bir sileyim, süpüreyim. Ha, şöyle çamaşırlarımı serdim. İnanın her gün bir iş. Vallahi bitmiyor yani. Çamaşır şey bir gelen var. Şöyle. Kim o? Buyur Ahmet, hoş geldin. Nereden geliyorsun?
Hiç ne?
Kuşçudan. Kuşçudan açılıştan mı geliyorsun? Gittin mi?
Gitmedim.
Niye? Bakmadın mı o tarafa?
İşte bakmadım.
Neden?
Sen dedin ya.
E yoldan oraya kadar git dedim ya. Bu yol bu taraftan bak dedim ya sana.
Ya demedim.
Dedim. Gittin zaten sen.
Aa.
Şöyle yolun bu tarafından bak gel dedim ya.
Kuşlara bakmadım oğlum. Aa, ku, ku, kuş yoktu ki, ne kuşu?
Hmm, tamam bakalım. Bayağı bir mutfağım kalabalık arkadaşlar. Bardaklarımı domestosladım.
Şöyle bardaklarımı domestosladım. Şimdi mutfak dolabımı bir gözden geçireceğim. Bazı dökülecek, bazı yerine dolacak şeyler var. Onları dolduracağım. Şu da yaptığım yazdan biber salçam maşallah nasıl güzel arkadaşlar. Hatay usulü biber salçam. Nereye gidiyorsun? Ceketini giyer misin? Çok soğuk var arkadaşlar. İnanın bugünkü soğuk. Biber, biraz biber salçası, biraz da normal salça kullanacağım. Toz biber de edeceğim. Biraz da pul biber. Yiyecek olanlara şimdiden afiyet bal şeker olsun. Şifa olsun. Şöyle sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler gördünüz? Ne yemekler yaptınız? Soğuk mu? Soğuklar çok buralarda. Şöyle arkadaşlar ben yemeğimi koyayım. Videomun devamında görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık versin. Bu video dünkünün, dünkü çektiğim videonun devamı olacak arkadaşlar. Dün yetiştiremedim. İşlerim olduğu için video atamadım. Bugün inşallah atacağım. Şöyle bugün pazartesi. Herkese hayırlı pazartesiler, hayırlı hafta, hafta başlarımız olsun inşallah. Şöyle ben ne yapıyorum? Yemek yapacağım arkadaşlar. Bugün annemle birlikte biz yine orucuz. Nasip olursa perşe, pazartesi, perşembe oruç tutacağız. Üç ayların boyunca Allah'ım nasip ederse inşallah. Bugün ne yapıyorum ben? Şu yazdan kuruttuğum yeşil fasulye arkadaşlar ama kapçuk fasulye deniyor. Böyle çekirdekli. Ona haşlıyorum. Güzelce kavuracağım. Dağ eriğimle birlikte onu kavuracağım. Ekşimsi olacak biraz, lezzeti çok güzel olur. Şurada yoğurt çorbamı yaptım. Pirincini koydum. Ona bir fincan pirinç koydum arkadaşlar. Dünden biraz da etim var. Dedim zaten gönlü bir olanın kalbi de doyarmış. Yani biz kayınvalidemle yemek seçmeyi sıkıntımız da olmaz. Biz bir çorba, bir fasulye, bir de annem yufka sulamaya gitti. Yufka ekmek sulayacak. Dedim yufka ile dürünelim, güzelce yiyelim dedim. Yani orucuz dedim.
Şöyle yoğurdumu edeyim. Bu köy yoğurdu arkadaşlar. Şöyle battama sileceğim. Temizlenmeyecek bir şey yoktur hiçbir zaman. Batsa da dökülse de Rabbim sağlık versin. Dökülmeyecek hiçbir şey yok. Temizlenmeyecek de hiçbir şey yok. Çok şükür Rabbim gelenden gidenden etmesin. Evimize, barkımıza, hanemize Allah'ım iyilerle karşılaştırsın. Kötüleri uzak tutsun. Şu şekilde yoğurdumu ettim. Önce yoğurdumu bir çırpayım. Zaten sulu. Pirincim de kaynamaya başladı. Buna iki tane de soğan doğrayıp kavuracağım. Soğanla çok güzel olur. Ha, şu kekikmiş. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Şöyle de nane ettim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Bol bol desteklerinizi ve yorumlarınızı kanalıma bekliyorum. Lütfen videolarımı izlemeden geçmeyin ve like atmadan geçmeyin. Buna yumurta kıracağım ama yumurtamın şey beyazı içi sarısını içine edeceğim, beyazını etmeyeceğim. Çünkü öyle şey oluyor, pişiyor, böyle topaklanıyor. O yüzden şöyle ben fasulyemi açayım arkadaşlar, bir bakayım. Videomun devamında görüşelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle düdüklümü açtım. Maşallah fasulyem çok güzel olmuş, haşlanmış istediğim gibi. Vallahi yumuşacık, bakın. Çok güzel olmuş. Şuraya tencereme de üç tane soğanımı doğradım. Bol soğanlı salçayla kavuracağım. Bunun püf noktası da daireyi kuruttuğum yazdan daire ile birlikte yapacağım arkadaşlar. Daire edeceğim içine. Ekşili olacak. Heh. Geldim. Buldum anne. Tamam gel.
Ne? Beni de sen indirmişsin.
E?
Hatta kilidi indirmişsin beni.
Ha şurada geçen yoğurdu video çekiyorum da ver. İçine at da yıkayayım hemen.
Bakalım bana göre.
Şöyle arkadaşlar daireyi bu. Çok güzel haşlanmış.
Hmm, öyle.
O bu çok bile, şu kadar yeter.
Yeter şarapçı. Yeter yeter. Yenmez.
Heh.
Aracın patlıcanı dediğim bunu.
Onu buraya koyayım ben dondurucuya.
Dondurucuya koy.
Lazım olur.
Hmm. Bir şey yapmıyor.
Çok ekşi arkadaş. Sen şey çorbayı bir şey yapıver.
Yok da gazete. Önden içinde bir şey var gibi.
Nane.
Ha. Şuraya koyabilir.
Ha, o dolaba atıver onu. Şöyle arkadaşlar pirincim de haşlandı.
Şunu çıkartayım.
Hı hı. Şöyle bekledim. Şöyle ben dökeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bugün de böyle olsun dedik arkadaşlar. Bir bayağıdır şu kuru fasulye aklımdaydı. Yazdan kuruttuk dedim.
Patlıcanlar var, biber var, güzel.
Şey yapalım, akşam boş ol, fırsat olursa şimdi iç hazırlayayım da dol, saralım koyuverelim dolaba. on ikiye kadar dünya vakit oluyor.
Kuru biber. Kuru biber dolduralım.
Ha, dolaba koyalım.
Şey, lahana güzel de lahaneyi kendimize de yarım pişirelim.
Bir gelen oldum pişiriver. O dolaba konmaz zaten.
Ha, onu öyle pişiririz. Şu yukarıda yumuşamış.
Hı, aynen. Şöyle. Arkadaşlar bir de hani şey demek istiyorum. Hani bize et geldi. Video çekmiştim. Hani video olsun diye çektim. Gösteriş amaçlı çekmedim. Arkadaşım sevmiş, dilemiş. Annesi gel göndermiş. Hani bunu, bu adaklığı ben kendim kesmedim. Hani tepki mesaj atmışsınız, tepki vermişsiniz ya, biz kendimiz kesmedik. Zaten biz kendimiz kesmiş olsak da adaklığın kendimizin yemeyeceği, kendimizin yemeyeceğini biliyoruz yani hani çok şükür yani o kadarını bildiğimiz için yani yemeyiz.
Evde yenmez ya, bilmez mi?
Arkadaşım gönderdiği için hani hem video olsun dedim hem çektim. Biz de yani hani
Ahmet, Ahmet'e kestik bir direm bulmadık evde.
tabii ki de yani biz zaten hani kolay kolay adak adamayız. Hani adak adanmışsa da zaten fakirlere verilip kanımızın karışmadığı uzak kişilere verileceğini zaten biliyoruz çok şükür. Hani bilmeyip kendimiz yiyen insanlardan değiliz ki. Hani bunu niye bu kadar yabancıladınız veya strese girdiniz anlamadık.
Öyle
Biz yani hani biz strese girmedik, siz, siz. Ben zaten sordum yani ben T yedi kat yabancıyım arkadaşlar. Ben arkadaşım bana göndermiş ama ben yedi kat yabancı dedim. Hani ona filan dedim ben gerek yok diye. İhtiyacı olana verin diye. Bunu birçok şükür biz de, bizler de biliyoruz.
kim olursa verirler ya.
Hani yok adak kendimize ay akraba yemezmiş. Kendimiz kesince yenmezmiş şeymiş de biz zaten yemiyoruz hani sıkıntı yapılacak bir şey yok ki bunda. Çok şükür yani sorarız da gerekirse.
Bu, bu boş ver
Yani hani yok strese girilecek bir şey yok ya.
Boş. Onu, onu merak etmişler de kendimiz mi diyor ondan.
İşte olsun, merak edildi ama yanlış düşünülmesin.
Tabii canım edebilir.
Telefon çalıyor.
Ya benim şey.
Arkadaşlar hemen videoyu kapatmak zorunda kaldım. Arkada iki tane tavuk vardı. Köpekler yemiş. Çok üzüldüm ya. Bakıyorduk. İki tane tavuğumuz vardı. Onu da yemişler. Çok köpek var. Bu köpekler hani çözüm bulunsa keşke, barınaklara götürülse, bakılsa ama işte köpek, köpek yemiş. Annem hemen indi ama faydası yok. Ölmüş. Neyse, sağlık olsun. Cana geleceğine mala gelsin derler. Olan olmuş artık. Şöyle de soğanım güzelce kavrulsun. Arkadaşlar soğan da vallahi köpürüyor. Ben de anlamadım niye böylece köpürüyor. Şöyle sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz? Ne yemekler yapıyorsunuz? Gezmelere gidenleriniz var mı? Neler yapıyorsunuz? Hepinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. He. Yine de sonuçta belki.
Ne yediği vardı ne tadı vardı.
Aynen. Ah.
Yerine.
Evet arkadaşlar şöyle geldi. Tabi bir tavuk macerasından çıktık. <laughs> Allah'tan yumurtlayanı yememiş de bir tane hasta gibi bir şey vardı.
O uyanıyordu, kaçmış o.
Üstüne bir parfüm. Aa, şurayı bir çığır, yeleğin gibi çığır şuralarını.
Dur.
Bir de parfüm sık gelsene.
Kokumuyor.
Ha.
Çıkardıysa üstüme aldım mı ben?
Ha, pa- parfüm sık gel. Şöyle arkadaşlar. Bu soğanda da bugün bir şey var. Köpüre köpüre niye köpürür bilmem. İlk defa gördüm böyle bir soğanı da köpürdüğünü. Biraz daha salça edeyim. Güzelce salçayı kavuracağım.
Erkek görmemiş bir bakayım demiş evden komşu.
Ha.
Öyle mi diyor? İlkin görmedim mi diyor.
Yok gördüm de inemedim dedi. Şöyle arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Şuradan da kuru işte dediğim gibi dağ eriklerinden edeceğim.
Onun, onun lasladıydık.
Yumuşamış zaten. Hemen pişivermiş ta şeye taze ya.
Biz her gün saların karaltıda
E köpekler yiyecek bir şey bulamadılar.
o değil, horoz olsa kık kık der, bulur kokusuna mı aldılar ki? Büyük bir köpek götürmüş, sıktırmış ağzına şu dedi.
Ha, olsun bakalım.
Giden gitti gayrı, vakti sonunda gider çok gider.
O da yumurtlamıyordu, etmiyordu.
İyi olduydu da, öğün yarı vade soyu.
<laughs>
Gitti bizim ördekler.
Tabii. Salıverince köpek çok.
Hmm. Alman döküldü derin güneşiydi de yalnız olmadı.
Yanına bir tane daha alalım.
Katin almadan böyle ufak güzel olacak.
Aha.
Kız ibiği kıpkırmızı olacak bunu. Köpeğin yediğinin ibiği kırmızı değildi. Hala aynı neler yaptım hala aynı.
Ha. Şöyle arkadaşlar.
Bir korkmuş dediler şuraya çıktı korkusundan arkamdan.
Eve kadar.
Tabii yine tıkıladı bizim misafiri kabul etti.
<laughs> Allah Allah, yazık korkmuş da.
Korkmuş, vursa fırfır ediyor. Allah Allah dedim, bu ne arar ki dedim. Tam merdivenin altına çıkmış delik dedim. Akıllı kızım benim dedim, gel dedim.
Ha. <laughs> Şöyle de tuzunu edeyim arkadaşlar.
Yemek yapıldı oldu.
Ne olacak?
Başına, başına geçtim yapılır. Şeyi tencere olacak biliyor musun?
Ne?
Teflon kendi buğuna fıkırdayacak elinde.
Heh, şöyle arkadaşlar. Pişirdim onu. Şöyle kapağını kapatayım. Kısığı alayım da biraz pişsin o. Lezzetlenir. Şöyle.
Onu yiyeceğiz, eti çıkarır.
O daha ısıtırın, o kolay. Biraz ondan biraz ondan kat verin, o fasulyeyi falan sever.
Sever.
Etrafından.
Aynen. <clears throat> İşte yemeklerimiz oldu arkadaşlar. Akşam yanına bir de salata, tamam. Karın doyurmak değil mi?
Vallahi.
Vallahi arkadaşlar sahur yaptım ben daha çok acıkıyorum. Sahur yapmadım hiç acıkmıyorum nedense.
Şey, yemedim o kadar bir acıkmadım. Bir lokma yedim, bir de su içtim.
Ben su içsem olacağımmışım.
Ve kapattım beni de ondan işte.
<laughs> Beşte uyandım. Geri yat, yatağa uyuyakalmışım. Kalkıp da su içsem olacağımmışım. Susadım.
Ben seni tutmaz diye çaldırmadım.
Hmm, tutayım dediydim mi? Sonra karar verdim ya boş geçmesin dedim.
Vallahi boş güne oturası ya. Hem borcumuz ödenir hem sevap olur.
Aynen. Yani tutayım dedim. Boşa gitmesin günler.
Tabii.
Şöyle bugünlük de videomun sonuna geldim arkadaşlar. Yeni yeni videolarımın devamı için kanalıma abone olup like atıp bildirimler açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın.